Hands in the air, rocks in the air, flags in the air, hands in the air. Now jump up, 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 jump up. Keep jumping, keep jumping, jumping. Just keep on jumping.
Büyük ihtimalle böyle bir ülkenin varlığından haberdar değildiniz. Bu küçük ülke nerede? Bu ülke okyanusların ötesinde Venezuela ile Amerika Birleşik Devletleri arasında küçücük bir adada bulunuyor. Bu ülkede 1.399.000 kişi yaşıyor. Yani şöyle karşılaştıralım. Türkiye'nin orta ölçekli bir şehri kadar bir yer burası. Bugün Balıkesir nüfusu 1.240.000, Samsun'un nüfusu ise 1.356.000 civarında. Bu ülkede yaşayanların sayısı ise bir Samsun etmiyor. Bu bilinmeyen coğrafya birçok ilginçlere sahip. Şimdi arkanıza yaslanın ve bu uzak coğrafyayı birlikte keşfedelim. Trinidad and Tobago uzak ve bilinmeyen bir ülke. Türk Hava Yolları her gün Trinidad and Tobago'ya bir sefer düzenliyor. İstanbul Havalimanı'ndan bindiğiniz uçağa tam 17 saat sonra Trinidad and Tobago'ya varıyorsunuz. Eğer aktarmalar yaparsanız bu saat 23 saat 25 saate de çıkar. Kuş uçuşu mesafe 9241 kilometre. Peki bu kadar uzun yolculuğa, bu kadar uzun mesafeye, eziyete değer mi? En başta söyleyeyim, değer. Olağanüstü bir coğrafya, sanki bir cennet. Burası biri büyükçe iki adadan oluşmakta. Trinidad büyük olan ada, Tobago onun minik kardeşi. Eğer bu kanalı yeni gördüyseniz lütfen kanalıma abone olup yeni videolarımı takip edin. Şimdi size Trinidad and Tobago ile ilgili 10 ilginç bilgi vereceğim. 1 numara. Ülke kurulalı sadece 60 yıl oldu. 15. yüzyılda İspanyol sömürgesi olan Trinidad daha sonra İngiltere'nin hakimiyetine girmiş, 1920'li yıllarda Jamaika ile birlikte ada toprakları bir federasyon etrafında devletçikler oluşturmuştu. Ancak bu federasyon 1962 yılında dağılınca bağımsız bir ülke olarak sahneye çıktı. 2 numara. Burada komando kıyafeti giymek yasak. Sadece askerler bu ülkede komando elbisesiyle dolaşabilir. Eğer yanlışlıkla bir sivil komando kıyafeti giyerse anında elbiseyi çıkarması için uyarılır. Sokakta çıplak kalmak istiyorsanız komando kıyafeti giymeyi deneyin.
3 numara. Dünyadaki en lezzetli kakaonun vatanı burası. Çoğu insan en iyi kakaonun Gana ve Endonezya'dan geldiğini zanneder. Ancak gerçek şu ki dünyanın en iyi kakaosu Trinidad and Tobago'da üretilir. Buraya özel kakao çeşitliliği, buraya özel bitki çeşitliliği buradaki kakao lezzetini kat kat arttırır. 4 numara. Dünyanın bütün milletlerini burada görebilirsiniz. Trinidad and Tobago'da her çeşit milleti görürsünüz. Avrupalı var, Afrikalı var, Amerikalı var, kültür çeşitliliği var. Ülke kurulduğu günden bu yana birçok devletin sömürgesi olmuş. Burayı Hollandalılar, İspanyollar, Portekizliler, Fransızlar ve İngilizler koloni halinde tutmuş. Ve şimdiye kadar Hintliler ve Afrikalılar buraya kabileliler haline gelmiş. Bu çeşitlilik müzikte, mimaride, kültürün her alanında çeşitlilik kendini gösteriyor. Milli dilleri İngilizce. Fakat birçok şehrin adı İspanyolcadır. Hatta havalimanının adı Port of Spain yani İspanya kapısıdır. 5 numara. Eşcinsel olmak burada serbest. Yakın zamanda yasalarda yapılan değişiklik ile burada gay veya lezbiyenlik serbest oldu. Trinidad and Tobago'lular dindardır. Aynı zamanda da açık görüşlüdür. LGBTQ yakın zamanda büyük bir zafer kazandı burada. Artık eşcinsellerin evliliği Trinidad and Tobago'da serbest. 6 numara. Trinidad and Tobago'nun en zengin insanı bir kadın. Helen Bhagwansingh, Trinidad and Tobago'nun en zengin iş insanıdır. Servetinin değeri yaklaşık 5,5 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Tüm Amerika kıtasında Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra kişi başı milli geliri en yüksek ülkede Trinidad and Tobago'dur. Ülkenin en zengini Helen Hanım, petrolden doğalgaza, oradan demir çeliğe, tarıma uzanan birçok sektörde şirketleri olan bir iş insanı. İş hayatına 1960'larda giren Helen, inanılmaz bir azim gösterip erkek rakiplerini geçmeyi başardı. 7 numara. Ülkenin %20'lik ekonomisini Suriyeli ve Lübnanlı uyuşturucu kartelleri ele geçirmiş durumda. Uyuşturucu tüm Latin Amerika'nın perişan eden bir zehir. Dolayısıyla bu güzel ada ülkesinde de bu illet tam bir bela. Özellikle Lübnanlı ve Suriyeli karteller ülke ekonomisinin %20'sini bu yolla sömürüyor. Buradaki uyuşturucu kartelleri o kadar güçlü ki ülke ekonomisinin kaynaklarını yok ediyor. Ancak bu belaya hükümet hala bir çare bulamıyor. 8 numara. Burada geceleri parlayan doğal deniz havuzları var. Turizm Trinidad and Tobago'da çok güçlü değil. Oysa burası Karayip coğrafyası içinde bulunuyor ve doğal güzellikleri de büyüleyicidir.
Trinidad and Tobago'nun en nadide cazibe merkezlerinden biri olan Trinidad'ın güneydoğu kıyısındaki Mayoro'daki Ortaira Nehri'nin olağanüstü mavi biyoluminesal parıltısı her 10 yılda bir sadece birkaç gün ortaya çıkıyor ve sonra aniden ortaya çıktığı gibi bir fenomen gibi ortadan kayboluyor. 9 numara. Dünyanın en iyi ram içkisi burada üretiliyor. Bir şişesi tam 25.000 dolar. Yanlış duymadınız. Tam tamına 25.000 dolar. Yani şu anki kur oranında 346.000 Türk lirası ediyor. Ayrıca buradaki en meşhur ram markası Sangosutra. Çok özel bir ram içkisi üretip satıyorlar. Öyle özel bir pakette sunum yapıyorlar ki bu içkiyi içmeye kıyamaz insan. 10 numara. Trinidalılar keçi yarışını icat eden millettir. Tobago'nun Buccoo köyü benzersiz bir Trini geleneğine ve zengin adamın at yarışına karşı keçi yarışları alternatif olmuş durumda. Keçi yarışları 1925'ten beri keçiler ve onların jokeyleri pistlerde yarışıyorlar. Paskalya'dan sonra salı günü düzenlenen yarışmada keçilerin ardında çıplak ayakla koşan jokeyler ve onları harekete geçirmek için ağaçlar kullanılıyor. Başta söylediğim gibi Trinidad and Tobago dünyada görülmesi gereken yerlerin başında geliyor.